Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin Oğuzhan Uğur'un sunduğu Babala TV YouTube kanalında katıldığı programda kendisine yöneltilen sözler sosyal medyada viral oldu. Ezel dizisinin müziğiyle montajlanan videoya İnce'den yanıt geldi. İnce programın tamamı için Perşembe gününü işaret etti. Geçtiğimiz haftalarda Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, ardından HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu konuk eden Babala TV'nin bu haftaki konuğu Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce oldu. Programın tanıtım videosunda yer alan CHP'li bir konuğun sözleri ise sosyal medyada paylaşım rekoru kırdı. Katılımcıların soru cevaplarıyla ilerleyen programda CHP'li olduğunu belirten bir konuk sözleriyle programa damga vurdu. Konuk İnce'ye, "Biz Cumhuriyet Halk Partili değiliz Sayın İnce. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisiyiz. Biz sokağa çıktığımız zaman partililer geldi demezler, parti geldi derler. Ben evimi terk edip de başka yere nasıl giderim ya" dedi. Tanıtımda yer alan bu sözler sosyal medyada Ezel dizisinin müziğiyle montajlanarak servis edildi. Kısa sürede çok sayıda kullanıcının paylaştığı videoya Muharrem İnce de sessiz kalmadı. İnce de çok konuşulan videoyu paylaşarak "Eyşan'ın yaptıklarını da unutmadık. Daha çok spoiler vermeyeyim. Kardeşimize verdiğim cevabı Perşembe günü izleyebilirsiniz" dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.